Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, yine sizler için çok güzel görüntüler getirdik. Gördüğünüz gibi Hande Erçel'in ablası Gamze Erçel telefonunda Hanker çiftinin resmini tuttu ve çok muhteşem görüntüler ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için çok güzel görüntüler getirmeye devam ediyoruz. Mükemmel çiftimizin esrarengiz görüntülerini sizler için paylaşıyoruz. Mükemmel çiftimizden yine aşk kokan görüntüleri paylaşmaktayız. Sizler için daha da güzel görüntüler getireceğiz ve hayranlıkla izleyeceksiniz. Muhteşem çiftimizden esrarengiz görüntüler sizler için gelmiş olacak. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı bekliyoruz.